Arkadaşlar e, orucumu tutuyorum. E, böyle bir damat, böyle bir eş adayı daha bulamazsınız.
İyi konuşursa ha.
Orucunda namazımızda niyazım, niyazımızdayız Allah'a çok şükür. Oruca devam. Herkese hayırlı bir e, oruç tutan eş adayı nasip etsin. İlk önce de bana eş adayı nasip etsin.
Ne var da?
Evlenemiyorum. Evde kaldım. Fatihcan güya evlendirecektin lan. Nerede oğlum? İftardan sonra evlendir lan beni. Görüntülü ara. Ponçik. Adam ol. Arkadaşlar e, ben Fatihcan. E, iftar e, yemeğini hazırladım. E, iftarda ezanın okunmasını bekliyorum. Bugünkü menüde e, sütlaç var arkadaşlar. Yani diğer adıyla puding. Yani bugünkü menüde puding var. Dün lahmacun yedik. Bugün puding yiyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Fatihcan e, pudingimi e, yaptığım pudingimi akşam e, iftarda ezan okununca o pudingi beğenecek mi? Bunu çok merak ediyorum. Görüşürüz Fatihcan. Allah'a emanet ol. Hoşça kal kardeşim benim.
Neydi bak?
Yes. Sütlü çilekli yavrum seni sürekli. Aklımı aldın Emre abi, sen misin o yürekli? Sütlü çilekli yavrum seni sürekli. Aklımı aldın Emre abi, sen misin o yürekli? Sütlü çilekli yavrum seni sürekli. Aklımı aldın sen misin o yürekli? Sütlü çilekli içiyorum.
Teyzen yapma diyor. Teyzen kızı da.
Bak Emre abi, sütlü çilekli muzlu pudinglerimle aklımı aldın sen misin o yürekli?